Bir önceki dersimizde sözlük veri tipi yani dictionary veri yapısını öğrendik. Bu dersimizde ise dictionary sınıfıyla kullanabilecek olduğumuz metotları öğrenelim. Şimdi ilk olarak gelip buradan şöyle yeni bir tane dosya ekleyelim. Dosyamızın ismi şöyle dictionary, hatta şöyle dict methods nokta py şeklinde bir dosya olmuş olsun. Ve gelip bir tane şöyle P bir objesi tanımlayalım. Obje derken bir liste ve bu liste içerisinde key bilgisi olarak örneğin name diyelim. Yani product name bilgisi burada tanımlansın ve bu product name'e verecek olduğumuz isim örneğin şöyle Samsung S yirmi olsun. Ürünün fiyat bilgisi olsun, daha sonra şöyle fiyat diyelim ve fiyat bilgisine karşılık gelen değer de örneğin şöyle altı bin gibi bir değer olsun. Ve ben gelip şöyle sonuç eşittir diyerek örneğin P bir üzerinden gelip key bilgisi aracılığıyla örneğin name ya da fiyat bilgisini ekrana yazdırabilirim. Şöyle print diyelim ve sonuç bilgisini bu şekilde ekrana yazdırabiliriz. Gelip buradan şöyle kaydedelim ve gelip buradan şöyle Python şöyle dict tire methods nokta py bunu dediğimizde Samsung S yirmiyi alırız ve bunun haricinde kullanacak olduğumuz şöyle metotlar da var tabii ki. Örneğin şöyle sonuç eşittir dedikten sonra şöyle P bir üzerinden nokta dediğimiz zaman bakın kullanacak olduğumuz metotlar burada. Ve gelip örneğin get diyerek belirtmiş olduğumuz key bilgisine göre örneğin gelip buradan şöyle fiyat diyelim ve fiyat dediğimizde gelip şöyle sonuç içerisindeki gene fiyat bilgisini ya da name dediğimizde de aynen biraz evvel olduğu gibi get metodu aracılığıyla buradaki isim bilgisini alabiliyoruz. Ya da ben gelip şöyle sonuç eşittir diyerek P bir üzerinden nokta dediğimde keys isminde bir tane metot var. Bu metot bana bütün key bilgilerini liste haline getiriyor. Yani ben çalıştırdığımda bakın bir tane bize bir liste geliyor ve liste gördüğünüz gibi name ve fiyat bilgileriyle birlikte geliyor. Yani ben bütün key bilgilerini liste halinde alabilirim. Ve gene aynı şekilde gelip buradan şöyle gelerek sonuç eşittir diyelim ve P bir üzerinden de value istediğimizde bütün value bilgileri bana gelir. Gelip buradan şöyle values seçelim ve bu sefer sonuç içerisinde bütün key bilgilerine karşılık gelen value bilgileri gördüğünüz gibi Samsung S yirmi ve altı bin şeklinde bu bilgileri alırız. Ve burada dikkat etmemiz gereken gelen liste üzerinde şurayı da biraz daraltalım. Liste üzerinde herhangi bir değişiklik yaptığımızda, yani gelip ben buradan şöyle P bir üzerine örneğin gelip buradan şöyle bir değer aktaralım. Örneğin nedir o? Mesela fiyat bilgisine gelip altı bin değil de şöyle yedi bin gibi bir değer aktardığımızda ve sonucu ekrana yazdırdığımızda, eğer buradan şöyle ilk halini şöyle ekrana yazdıralım ve çalıştırdığımızda bakın buradan altı bin yedi bin bilgisi direkt güncellenir. Yani P bir üzerine yapmış olduğunuz değişiklik sonucu direkt etkiliyor. Neden? Value değil, biz burada referans olarak yani ilgili adresteki bilgiyi almış oluyoruz. Dolayısıyla ilgili adreste o anda ne bilgi varsa biz o bilgiyi güncelleysek dolayısıyla bu bilgi güncellenmiş şekilde karşımıza gelecektir.
Ve ayrıca bu liste üzerinde şöyle sonuç eşittir diyerek p bir nokta items dediğimizde de bütün elemanları key ve value bilgilerini tuple şeklinde karşımıza getiririz. Peki bu bilgileri tabii tek tek liste üzerinden çıkarmak için de şöyle print diyelim, şöyle sonuç diyelim, bir döngü kullanıyor olmamız gerekiyor. Bunları tabii öğreneceğiz. Gelip buradan şöyle çalıştırdığımızda bakın bir tane bize tuple listesi geldi ve liste içerisinde gördüğünüz gibi name'i S yirmi ve fiyat bilgisi altı bin şeklinde gördüğünüz gibi elemanları buradan teker teker her bir satırı key ve value bilgisine item olarak, yani tek bir tuple listesi olarak karşımıza getirir. Peki bu bilgileri nasıl kullanırız? Örneğin gelip buradan şöyle key bilgilerimiz bilgilerini aldığımızı düşünelim ve key bilgiler için bir döngü oluşturabiliriz. Örneğin şöyle for x in sonuç dediğimizde sonuç bilgisi içerisinde sonuçta key bilgileri var. Yani gelip ben aslında buradaki kısmı direkt buradan alarak şöyle sonucun yerine aktarmış olsam hiç sonuçla burada uğraşmam. Ve burada bir for döngüsü tanımlıyoruz ve burada aslında bize key bilgisi ne yapıyordu? Bütün key bilgileri, name, fiyat bilgilerini, name, price bilgilerini tek tek bana liste haline getiriyor ve ben listeyi burada döngü aracılığıyla dolaşıyorum ki döngülerinizi görmedik, ancak burada basit bir mantıkla liste içerisindeki her bir elemanı sıra sıra x içerisine kopyalar. Yani P birin key'si içerisindeki listede ilk eleman ne? Name. Dolayısıyla x içerisine name aktarılır. Bir sonraki turda x içerisine fiyat bilgisi aktarılır ve ben gelen her bir bilgiyi gelip buradan şöyle print x diyerek ekrana yazdırabilirim. Sonucu burada yazdırmama gerek yok. Gelip buradan uygulamayı şöyle çalıştırdığımızdan da bakın liste haline yazan, bakın keys bize bir liste getiriyordu. Liste içerisindeki tek tek elemanları bu şekilde alabiliriz. Ya da gelip ben bunu aşağıya doğru şöyle kopyalamış olsam ve gelip buradan şöyle values yazmak yerine artık gelip buradan p bir nokta values dediğimizde values içerisine gelecek olan her bir değer x için, x için buradan gördüğünüz gibi Samsung S yirmi ve altı bin şeklinde karşımıza gelir. Sonuçta listeyi burada tek tek dönüyoruz. Ve aynı şekilde item bilgilerine dönmek için de burada tek tek gelip buradan ne yaparız? Items üzerinde buradan ne dönüyordu bize? Key ve value şeklinde dönüyordu. Ancak dönecek olan iki tane değer var. Dolayısıyla x ve y diyebiliriz. X değeri sonuçta item içerisinde bizim nasıl değer dönüyordu bize? Şöyle tuple'lar dönüyordu. Yani buradan ilk başta şöyle Samsung S yirmi bilgisi dönüyor. İkinci bilgi neydi burada? Örneğin altı bin. Ya da ikinci liste nasıl dönecek bize? Gelin buradan gene bir tuple listesi dönecek. Liste içerisindeki ilk eleman örneğin şöyle Samsung S yirmi bir şeklinde bu bilgiler bize tek tek döner. Tabi bu P bir objesi de bir dizi içerisinde olması gerekiyor. Bu şekilde biz bunu tanımlayabiliriz birden fazla ürün için. Dolayısıyla item içerisindeki ilk bilgi X içerisinde, ikinci bilgi tuple'ın ikinci elemanı da fiyat bilgisi Y içerisinde kaydedilecek. Dolayısıyla X ve Y dediğimizde de aslında biz ürün bilgilerini burada direkt ekrana yazdırmış olacağız. Bakın buradan name'i S yirmi, fiyat bilgisi altı bin şeklinde direkt ekrana yazdırılabilir. Tabi X, Y demek yerine buradan şöyle key Virgül şöyle value diyebiliriz. Takma isimleri bu şekilde olur ve dolayısıyla gelip buradan şöyle key ve value burada yazdırabiliriz. Gelip uygulama çalıştırdığımızda bakın gene aynı sonucu alırız. Peki bir elemanı nasıl güncelleyeceğiz? Biz sonuçta P bir objesine ulaşıp içerisindeki örneğin şöyle fiyat bilgisi güncelleyebiliriz. Fiyat bilgisini örneğin altı bin tanımladık. Bunu şöyle yedi bin yapabiliriz. Bu durumda key bilgisi olarak fiyata gider ve bunu yedi bin yapar ve ekrana biz P bir objesini yazdırdığımızda da gelip buradan şöyle print P bir yazdırdığımızda ve gelip buradan şöyle uygulamayı temizleyip çalıştırdığımızda bakın name S yirmi ve fiyat bilgisi yedi bin olarak güncellenir. Peki güncellemeyi bu şekilde de yapabiliyoruz ya da bizim update metodumuz var. Bunu da kullanabiliriz. P bir nokta update dedikten sonra gelip burada şöyle update içerisine bir obje tanımlaması verip key tanımlaması yapıyoruz. Yani ben burada fiyat bilgisini yedi bin olarak değiştireceğim şeklinde bir talimat verebiliyorsunuz. Aynen aslında yukarıda yaptığımız gibi aynı sonucu verecek bize. Çalıştırdığımızda bakın fiyat bilgisini yedi bin olarak ya da sekiz bin derseniz sekiz bin olur. Ya da buna devam edebilirsiniz tabii ki. Örneğin name bilgisi içinde bir güncelleme yapmak istediğinizde gelip buradan şöyle name yazarsınız ve name bilgisi içinde yapacak olduğunuz güncelleme örneğin Samsung S yirmi, S yirmi bir olarak güncellemek olabilir. Fiyat bilgisi de bu güncellemedeki iki tane alan. Yani burada aslında göndermiş olduğunuz obje, hangi obje üzerinden bunu gönderiyorsanız, liste üzerinden gönderiyorsanız key bilgileri eğer varsa, eşleşiyorsa ki burada name var ve fiyat bilgisi var. Dolayısıyla göndermiş olduğunuz key bilgileri eşleştiği için göndermiş olduğunuz değerler eski değerlerle güncelleniyor. Yani ben P bir objesini burada tekrar ekrana yazdırdığım anda gördüğünüz gibi S yirmi bir ve fiyat bilgisi oldu. Peki olmayan bir değer olmuş olsa ki şu biraz daha açıklansın diye, açıklayıcı olsun diye gelip bunu da şöyle aşağıya alalım. Buradan şöyle name. Şöyle şunu yukarı alalım. Şöyle bir aşağıya alalım. Şu parantezde bir aşağıya alalım. Şu parantezde yukarı gelsin. Peki bu şekilde yaptık ve gelip üçüncü bir değer ekleyelim. Örneğin fiyat bilgisinin yanında da gelip buradan şöyle description diyelim. Yani açıklama, ürün açıklaması olsun. Ürün açıklaması da uzun bir bilgi olabilir. Ancak gelip ben buradan örneğin şöyle iyi telefon şeklinde bir açıklamayı buraya hemen yazabilirim. Bu durumda description key bilgisi ilgili obje içerisinde olmadığından dolayı bu eklenir. Varsa değiştirilir, yoksa güncellenir. Çalıştırdığımızda bakın bizim buradan artık bilgi içerisinde description eklenmiş oldu. Olmadığı anda burada eklenir. Yani aslında burada bir update metodu aracılığıyla hem key bilgisini ekliyoruz ve aynı zamanda da bir güncelleme işlemini aynı anda yapmış oluyoruz burada. Yani biz bir eleman eklemek istediğimiz zaman da gelip buradan şöyle P bir üzerinden description ya da olmayan bir örneğin color Diyerek gelip buradan şöyle red bilgisini aktarmış olsak bu durumda olmayan bir key bilgisi P bir üzerinden direkt bakın eleman içerisine eklenir. Eğer varsa gelip bir alt satırda örneğin P bir color dediğiniz anda bu durumda blue der, demiş olsanız burada bu durumda red vardı. Dolayısıyla burada red blue ile değiştirilir. Çünkü o key bilgisiyle eşleşen bir kayıt olduğu için bakın color'ı bu sefer red'den blue'ya çevrilmiş olur. Peki bir eleman silmek istiyorsak ne yaparız? Gelip buradan şöyle bir eleman silmek istediğimizde de gelip P bir üzerinden pop metodumuz var. Pop metodu aracılığıyla gelip buradan bir key bilgisi tanımlıyorsunuz. Key bilgisi örneğin color. Bakın color ekledik ve aşağıda sildik. Gelip dolayısıyla uygulamayı şöyle temizleyip çalıştırdığımızda bakın ekrana artık color bilgisi yazdırılmaz. Çünkü pop'la bunu silmiş olduk. Peki daha sonra gelip buradan p bir nokta pop item isminde bir tane metodumuz var. Bu da son eklenen bilgi siler. Dolayısıyla burada çalıştırdığımızda bakın description burada gider. En son description eklenmişti. Biz color'ı sildik. Color'ı sildikten sonra description en son eklendi. Dolayısıyla description'ı da burada son eleman olarak silmiş oluruz. Ve daha sonra bizim bir de clear metodumuz var. Gelip buradan p bir nokta clear dediğinizde obje içerisindeki bütün elemanlar temizlenir. Yani çalıştırdığımızda bakın boş bir obje tanımlaması burada karşımıza gelir. Ancak bunu demek yerine clear dedikten sonra P bire ulaşmak istediğinizde boş bir değer gelir. Gördüğünüz gibi şu anda bellek üzerinde hala P birin adresi durmuş oluyor. Ancak bunun yerine gelip buradan şöyle del P bir derseniz ve daha sonra print'le P bire ulaşmak istediğinizde burada hata alırız. Neden? Çünkü bellekten silinmiş olan bir adrese ulaşmak istiyoruz. Dolayısıyla bakın burada bir tane name error verir. Bu burayı da iyi ayırmak gerekiyor. Clear temizlemek, burada da bellekten ilgili adresi siliyor olmamız olduğumuz bir durum. Dolayısıyla P bir is not defined şeklinde burada bir hata vermiş olur eğer del P bir dersek. Peki daha sonra gelip buradaki del P biri şöyle bir yorum satırı yapalım ve gelip bir tane P iki objesi oluşturalım. Aynen gelip buradaki P bir objesiyle gene aynı şekle sahip olan bir eleman olmuş olsun. Buradan şöyle Samsung S yirmi iki diyelim ve buradan da şöyle sekiz bin gibi bir değer aktarmış olalım. Ve gelip burada P bir ve P iki ekrana yazdırmış olalım. Dolayısıyla gelip buradan şöyle uygulamayı temizleyip çalıştırdığımızda iki tane obje bilgisi yazdırılır ve daha önce yazdırmış olduklarımızı da buradan silelim. Şöyle yorum satırı yapalım ve bunlar da işi karıştırmasın. Şöyle kontrol K C diyelim. Temizleyelim ve sadece obje bilgileri yazdırılsın. Peki nerede yazdırıyoruz başka? Gelip buradan baktığımızda P bir ve P iki bilgileri. Şöyle temizleyelim. Şöyle kaydedelim. Kaydettikten sonra çalışalım. Kaydetmedik. Bakın iki tane obje bilgisini burada P bir ve P iki olarak tanımladık. Ancak gelip biz burada gelip yazdırmadan önce örneğin P birin herhangi bir alanında örneğin fiyat bilgisi üzerine bir güncelleme yapalım. Peki P birin Üzerinde bir güncelleme yaptığınızda o ayrı bir adresi tanımladığından dolayı örneğin gelip buradan şöyle dokuz bin gibi bir değer tanımlayalım ve bu değişiklik sadece P biri ilgilendirir. Gördüğünüz gibi P bir objesi için dokuz bin olur. Ancak bunun öncesinde örneğin gelip P bir eşittir P iki dediğinizde burada ne yapmış oluyoruz? Bir kopyalama işlemi yapmış oluyoruz. Yani P ikinin içeriğini tamamen P bire eşitliyoruz ve P bir üzerinde bir güncelleme yapıyoruz. Bakalım bu durumda ne olacak? Çalıştıralım. Çalıştırdığımızda bakın P ikiyi P bire eşitlediğimizden dolayı P bir de aslında burada değiştirilmiş oluyor. Yani P ikinin aslında aynı adresi P bire aktarılmış oluyor. Yani aynı adresi temsil eden, aynı adresi tutan iki tane değişkenden burada söz ediyoruz. Dolayısıyla P bir ya da P iki üzerinde yapacak olduğunuz bir değişiklik aslında iki adreste yapılacak olan değişikliği burada temsil ettiğinden dolayı gördüğünüz gibi P ikide P birde değişiklik yapın fark etmez. İkisi üzerinde de bu değişiklik yapılır. Ancak bunun yerine gelip ben copy diyerek kopyasını oluştururum. Yani yeni bir referans vermiş olur. Bu durumda gelip P bir ya da P ikide yapmış olduğunuz değişiklik birbirini ilgilendirmez. Çalıştırdığımızda bakın farklı bilgiler. Yani ben P iki üzerine yapmış olduğum dokuz binlik bir güncelleme buradaki P biri ilgilendirmez. Ya da P bir üzerine bu güncellemeyi yaptığınızda bu birbirini ilgilendirmez. Çünkü bellekte farklı adreste tutulan bilgilerden söz etmiş oluruz. Copy metodu da bu bunun için kullanılır ki diğer liste tiplerinde zaten copy metodunu kullanıyoruz. Peki, gayet güzel. Şimdi P iki, P bir nesnelerini burada yazdırmayalım. Gelip buradan örneğin şöyle products diyelim. Bir products listesi tanımlayalım ve liste içerisinde şöyle bir köşeli parantezler içerisinde bir tanımlama yapalım ve içerisinde P bir bilgisini ve ayrıca P iki bilgisini burada aktarabiliriz. Bu durumda gelip products'ı ekrana yazdırdığımızda şöyle print ile bu durumda liste ekrana yazdırır. Yani listenin her bir elemanı burada ne olmuş oluyor? Bir bakın obje listesi olmuş oluyor. Dolayısıyla ben products üzerinde aynen yukarıda olduğu gibi döngü kurabilirim. Tabii döngüleri şu anda bilmiyoruz ancak ben basit olarak döngüleri burada gösteriyorum yeri gelmişken. Ve döngüler konusunda bunları ayrıntılı bir şekilde öğreneceğiz zaten. Örneğin P bir, P iki, üçüncü elemanı ise tekrar şöyle bir obje bilgisi açarak ki gelip bunun aynısını da şöyle alabiliriz. Gelip burada şöyle üçüncü eleman olarak bunu ekleyebiliriz ki aynı satırda da olsun. Bu şekilde ve buradan da örneğin şöyle Samsung S yirmi üç diyelim. Üçüncü eleman da bu şekilde olmuş olsun. Dolayısıyla uygulamayı çalıştırdığımızda bakın P biri ben buradan direkt buraya kopyaladım. P ikiyi buraya kopyaladım ve gelip buradan direkt içeriği kendim bu şekilde yazmış oldum. Dolayısıyla üç tane eleman bu şekilde geldi. Bunları hepsini yazdırmak yerine hepsini bunları tek tek satıra yazdırmak istediğimizde de gelip buradan örneğin for p in products, yani products listesi içerisindeki her bir elemana elemanı sırasıyla p'nin içerisine kopyala ve products ekrana yazdırmak yerine gelip ben buradan şöyle print ekrana yazdıracağım. Ancak burada ne yazacak? Burada artık şöyle p yazacak.
Gelip buradan şöyle P diyelim. Bakın, her bir liste elemanı, birinci liste, ikinci liste elemanı, üçüncü liste elemanı, her bir tanesi sıra sıra P'nin içerisine kopyalanacak ve o anda P'yi yazdıracağız. Yazdırdıktan sonra döngü içerisinden, liste içerisinden diğer bir eleman, yani P iki P'nin içerisine kopyalanacak ve direkt bunu yazdıracağız. Sonrasında gelip buradan şöyle temizleyip çalıştırdığımızda bakın hepsi artık tek tek alt alta yazdırılır. Peki bunların içerisinden örneğin name'leri almak istediğinizde ne yapacaksınız? Gelip buradan köşeli parantezler içerisinde name yazdığınızda ve çalıştırdığınızda bakın sadece name'ler gelir. Ya da alternatif olarak ben buradan şöyle köşeli parantez name kullanmak yerine gelip get metodu aracılığıyla gelip buradan şöyle name'i alabilirim. Şöyle parantezi açalım ve buradan şöyle name diyebiliriz. Bu durumda çalıştırdığımız zaman gene aynı sonucu alırız. Ya da products'ları tek tek dolaşmak yerine gelip ben buradan şöyle values'ları dolaşırım. Yani bana bütün value bilgileri karşılık gelir. Key bilgileri değil de ben bu durumda tek tek P'lere ulaştığımda P'ler bu sefer neye karşılık gelecek? Value bilgisine. Çalıştırdığımızda burada bir hata alırız. Tabii ki liste elemanı üzerinden values değil, ulaşmış olduğumuz her bir dictionary values üzerinden value'ye ulaşacağız. Burası dikkat. Buradan tabii bunu yazamayız burada. Nereye yazacağız bunu? Gelip buradan köşeli parantezle bunları kopyalayalım ve gelip buraya values diyelim. Bakın ne yapmış oluruz? Ulaşmış olduğumuz her bir P'nin içerisindeki value bilgilerini alacağız. Yani P birin içerisindeki value bilgileri neler? Samsung ve fiyat bilgisi. P ikide ne? Samsung S yirmi iki ve sekiz bin bilgisi. Burada ne? Burada da Samsung yirmi üç ve sekiz bin bilgisi. Dolayısıyla burada uygulamayı eğer çalıştırırsak bakın üç tane dict values şeklinde bir liste gelir ve liste içerisinde value bilgileri gelir. Peki bu value bilgileri içerisinden elemanları nasıl alırım? Bu durumda gelip buradan iç içe bir for döngüsü kullanabiliriz. Gelip buradan şöyle for value in ulaşmış olduğumuz P'nin üzerinden values'ları çağırırız. Ve values'lar üzerinden de gelip şöyle print diyerek value bilgisini direkt ekrana yazdırabiliriz. Bu durumda bakın her ulaşmış olduğumuz bir listenin içerisindeki P'nin value'larına giderim ve her bir value içerisine gider, value içerisine kopyalayalım. Örneğin buna V diyelim ve gelip burada da V'yi ekrana yazdıralım. Bu durumda ulaşmış olduğumuz her bir liste elemanı içerisindeki Samsung S yirmi iki dokuz bin, yirmi iki sekiz bin, yirmi üç sekiz bin şeklinde ekrana yazdırılacaktır. Bakın çalıştırdığımızda bakın hepsi alt alta bu şekilde yazdırılır. Ya da ben P'nin P'nin üzerinden keys'lere ulaşıp gelip bunu V'lerin içerisine tek tek kopyaladığımda gene aynı şekilde bakın name fiyat, name fiyat, name fiyat şeklinde bunları ekrana yazdırırım. Ya da son olarak öğrenmiş olduğumuz items'ı kullandığımızda her bir item'ın içerisindeki değer bizim için çalıştırdığımızda bakın bir tuple'a karşılık geliyor. Bakın value bilgileri, value bilgisi key'e karşılık gelen value, key'e karşılık gelen value şeklinde bunları yazdırabiliriz. Ve bunlar içerisinden de gelen bilgileri okurken gelip buradan şöyle ilk bilgi key, ikinci bilgi value deriz. Ve gelip burada da şöyle birincisi key, İkincisi value diye bunları okuyabiliriz. Dolayısıyla gelip buradan şöyle çalıştırdığımızda da bakın name S yirmi iki, fiyat dokuz bin, name Samsung S yirmi iki şeklinde bunları tek tek yazdırabiliriz. Peki, gayet güzel. Şimdi dictionary detaylı bir şekilde inceledik ve aslında dictionary üzerinde bir işlem yaparken genelde aslında ilk dersimizde öğrenmiş olduğumuz konularla bunları yapabiliriz. Ancak tabii metotlar da bize kullanım zenginliği sağlar ve bazı aşamada tabii yapamadığımız işlemleri de metotlar üzerinden yapıyor olmamız gerekiyor. Dolayısıyla bunları da detaylı bir şekilde biliyor olmamız önemli. Peki bir sonraki dersimizde ise son liste tipi olan setleri öğrenelim. Ve son olarak da videoyu beğendiyseniz mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sorunuz varsa da video altından yorum yapabilirsiniz. Sorunuzu sorabilirsiniz ve yeni videolar için de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.